Gencalar sunar. Lube ile Ayar Vakti programına hoş geldiniz. Hoş geldiniz Lube Hanım, nasılsınız?
Tuhaf tuhaf bir hafta geçiriyoruz biz, iyiyiz. İyiyiz diyelim, iyi olalım. Yani biraz Covid, uzun zamandır Covid'den kayıplarımız olmamıştı. Bu hafta iki yakınımızı kaybettik yine.
Başınız sağ olsun.
Bu vesileyle aşı olmayanlara aşı olmalarını tavsiye ederim. Bundan çok daha saçma şeyler yapıyoruz. Yani aşı karşıtlığı tabii tercihtir, bir şey demiyorum ama keşke her şeyden bu kadar kuşku duysak hayatta yani. Salgını bitirmenin başka bir yolu olduğuna inanmıyorum. Herkesin tabii ki kafasında soru işaretleri olabilir ama şu da var. Geçen yıl biz Şubat-Mart arası 15 kişi kaybetmiştik. Bu yıl 2-3'teyiz. Benzer şeyler yaşayan çok insan var biliyorum. Onlara da sabırlar diliyorum. Başsağlığı diliyorum yakınlarını kaybedenlere. Onun dışında işte bir Fenerbahçe her zaman olduğu gibi hayatımızın tadı tuzu diyeceğiz de tat kayboldu artık. Yani hep böyle tatsız tuzsuz diyelim bir dönem yaşıyoruz yine. İşte bir hafta önce derbi galibiyeti konuşuyorsun. Bir hafta sonra yine aynı girdabın içindesin. Bu çok can sıkıcı tabii.
Kesinlikle.
İzleyenler de ne kastettiğimi iyi biliyorlar.
Bir de dış etkenler var tabii. İrfan Can PFDK'ya sevk edildi. 5-10 maç cezası isteniyor.
Hı.
Dilerseniz görüntüleri de ekrana verelim.
İzleyelim.
Sonrasında sizin görüşlerinizi alalım. Evet, olay anı.
Şimdi başı yok tabii bizde burada. Bu Göztepe Kulübü tarafından çekilen ve servis edilen görüntüler değil mi bunlar?
Hı hı. Evet.
Maçtan sonra İrfan Can Göztepe'li futbolcunun üzerine yürüyor. Evet, orada birkaç saniyelik bir itişme oluyor değil mi?
Hı hı.
Burada Fenerbahçe Kulübü'nün yaptığı açıklama İrfan Can'ın saha içinde olduğu gibi saha dışında da tahrik edildiği bir küfre maruz kaldığı yönünde.
Hı hı.
Tabii şöyle bir şey var. Sonuçta fiziksel saldırı başka bir şey. Cezası olacaktır muhakkak tabii de. 5-10 maç çok ağır geldi bana. İkincisi de tahrik varsa bu ceza kanununda bile böyle. Yani bir tahrik unsuru olan bir şey varsa zaten o cezada etken Etki, yani onu da değerlendireceklerdir muhakkak ama mesele şu. Fenerbahçe kulübü yarıştan koptu. Evet ama nasıl koptu, niye koptu onu hala bence değerlendirmesi doğru yapılamıyor bazı yöneticilerimiz tarafından ve başkanımız tarafından. Mesela evet 10 kaç puan geride, 14 mü? 16 kaç oldu?
12. 12.
12. Galatasaray mı 14 puan farklı?
12.
Evet. Şimdi bu fark ne zaman açıldı? Tam olarak Trabzonspor maçıyla açıldı, değil mi?
Hı hı.
Trabzonspor maçında şahane bir hakem performansı izledik mi? İzledik. Koptu ortalık. Evet. Yani burada en Fenerbahçe düşmanı olanlar bile çıkıp bugün Fenerbahçe'nin puanının çalındığını söylediler mi? Söylediler. İşte her sene böyle bir maç seçiliyor bilinçli olarak. O maçı kaybederse Fenerbahçe oradan sonra tökezliyor. Bir girdaba giriyor.
Hı hı.
Ve o maçta muhakkak hakemle puan kaybediyorsun. Zaten ondan sonra dağılmaya o kadar müsait, o kadar kırılgan bir camia ki hocası dağılıyor, taraftarı dağılıyor, başkanı dağılıyor, darmadağın oluyor her şey. Sonrası zaten bir bakıyorsun yine Fenerbahçe kendi kendine düştü gibi oluyor. Ama her zaman nokta atışı yapılarak bu dağılmanın başlamasını sağlayan bir operasyon var. Hep var. Bunu kimse aksini iddia edemez.
Hı hı.
Dönsünler, Ali Koç döneminde de böyleydi. Aziz Bey'in döneminde de böyleydi. Ersun Yanal'la yaşadık bunu. Takır takır giden takım 3 maç üst üste çok ağır hakem hatalarıyla bir anda kendini orta sıralarda buldu ve dağıldı gitti. Zaten Fenerbahçe gibi bir kulüp gibi öbürleri için geçerli. Hele Fenerbahçe için her daim geçerli. Yani ya en tepede mücadele edersin ya o sezon bitmiş gitmiştir. İster 10. hafta olsun ister 20. hafta 30 40 40 <laughs> yok da. Yani ya baştasın ya yoksun.
Hı hı.
Orta sıralara da mücadele veremezsin. Takımını da böyle motive edemezsin. Hocanı da, taraftarını da. Zaten Fenerbahçe'yi oradan bir vuruyorsun böyle hakem eliyle. Çok açık. Yani ben gerçekten söylüyorum. İzleyenler de biliyor. Hakem konuşmayı sevmiyorum. İstemiyorum da. Bak bir hakem adı falan da vermiyorum. Çünkü mesele burada hangi hakemin ne yaptığı değil. Burada mesele şu. Fenerbahçe'ye nerede çelme takacaklarını biliyorlar. O çelmeyi takıyorlar. Fenerbahçe zaten toparlanma refleksleri olan bir kulüp değil. Aksine daha da dağılalım. Ne yaparsak daha çok dağılırız. Hep bunun telaşında. Hep akıllar dağılmaya yönelik. Hoca bir hata yapınca herkesin elinde şey gibi böyle herkes açıyor paltosunu. Buradan eski hocaların fotoğrafları çıkıyor. Buradan eski başkanların fotoğrafları çıkıyor. Herkesin paltosunda eski defterler karıştırılıyor, açılıyor. Ve Sonu gelmeyen bir muammanın içine düşüyorsun yeniden. O gitmeseydi bu gelseydi. Alex gelsin, Emre Belözoğlu dönsün. Aykut Kocaman kral adamdı. Yok efendim Zico şöyleydi. Aziz Yıldırım döneminde bunlar olmuyordu falan. Ya ben bu kadar geçmişinden ders almayan, geçmişin başarısından da başarısızlığından da ders almayan, dönüp de geleceği planlayamayan.
Hı hı.
Hani Ali Koç'un en büyük sihirli kelimesi neydi seçilirken? Vizyon. Biz öyle bir vizyon ortaya koyacağız ki dedi. Zaten bütün hayallerimizi, hedeflerimizi gerçekleştireceğiz. Biz bu vizyonu 4 yıldır daha göremedik. Nedir vizyon? Vaat etti. Zaten biz göremedik derken Ali Koç da göremedi. Hani o da bizden olduğu için, haliyle Fenerbahçeli olduğu için dönüp bakarsa 4 yıl önce hangi vaatleri sıralamış, neler söylemiş. Sık sık teknik direktör değiştirmeyeceğiz. Genç oyuncularla hareket edeceğiz, transfer edeceğiz. İşte hep ekonomik bir tavrımız olacak. Yani kulübü zarara uğratmamak adına. Tamam, bunu zaten yapıyorlar. Doğrudur. Borçlar yapılandırıldı. Ciddi bir girdi de oldu kulübe. Yeni kaynaklar yarattılar vesaire. Ama sonuçta futbol bir netice oyunu. Ve herkes dönüyor bakıyor. Ne yaptık biz? 4 yılda 2 tane derbi galibiyeti var. Kupa zaten hak götüre. Yok hiçbir yerde. Ne Avrupa'da ne ligde bir adım ileri gidememişsin. Hep orta sıra, Fenerbahçe bir orta sıra takımı oldu yani. 5-6 takılıyor böyle. 2'ye 2'ye bir kere biri hedeflemen için 2'yi bir tutturman lazım. 2'de tutunmana bile müsaade etmiyor ki sistem. Ama evet yapan var, doğru. Bak hala söylüyorum, 10 yıldır söylüyorum. Türkiye Futbol Federasyonu'nda bir FETÖ soruşturması neden yapılmıyor? Neden yapılmıyor?
Fenerbahçe'yi küçültmeye mi gittiler? Çünkü gitgide sizin de dediğiniz gibi.
Ya zaten 3 Temmuz operasyonunun amacı buydu Elis'ciğim. 3 Temmuz operasyonu dediğin şey Fenerbahçe'yi hedeflerinden uzaklaştırmak, maddi manevi küçültmekti. Ve bu amacına ulaştı.
Evet. Ulaştılar. Maalesef.
Fenerbahçelilerin sayesinde evet o dönem Aziz Bey bir yıl sonra hapisten çıktı, doğrudur, dava yasa değişikliğine zorladı Fenerbahçeliler, sistemi, siyaseti, her şey doğrudur ama 3 Temmuz amacına ulaştı mı? Ulaştı. Daha ne olacak ki zaten? Ve hala daha bugün artık Galatasaray Başkanı Burak Elmas'ın dahi rahatsız olduğu federasyondaki o Mercedesli üst düzey yöneticiler. Galatasaray Başkanı söylüyor bunu. Orada diyor insanlar eşlerini Mercedesler tahsis ediyorlar. Gül gibi geçinip gidiyorlar. Kral gibi bir hayat. Tabii inanılmaz bir sponsor kulüplerin sayesinde elde edilmiş devasa bir gelir ve orada böyle krallık yaratmış, kendine bir krallık oluşturmuş insanlar gül gibi geçinip gidiyorlar.
Evet.
Ve biz diyoruz ki 10 yıldır ya burada bir kafa Fenerbahçe'yi linç etti.
Ortada daha bir dava sonucu geçtim. Bir iddianame bile olmadığı halde federasyonda birileri istediği için bu kulüp uluslararası arenada hem rezil edildi hem men edildi Avrupa kupalarından. Türkiye Ligi'nde yaşadığı mağduriyetler ortada. Bir tek soruşturma açılmadı. Bir tek içeride yani idari bir disiplin soruşturması da açılmadı. Geçtik artık cezayı falan. O yüzden ben hala FETÖ'nün dokunulmayan yerlerde varlığını sürdürdüğüne inanıyorum. Nereye dokunulmadıysa baksınlar, Türkiye'de nereye dokunulmadığı belli. Oralarda varlığını sürdürüyor.
Evet.
Hala Fethullah Gülen'in sağında solunda fotoğrafları olan insanlar bu ülkede üst düzey görevlere geliyorlar. Bunu gündeminde takip edenler biliyor. Yani hal böyleyken zaten Fenerbahçe bir rağmenler kulübü. Her şeye rağmen varlığını sürdürüyor. Cemaate rağmen, siyasete rağmen, ezeli düşmanlarına rağmen, kendi taraftarına rağmen, kendi kırılganlıklarına rağmen, kendi başkanına, hocasına, futbolcusuna rağmen ne oluyorsa oluyor. Fenerbahçe'nin kazandığı şampiyonluk her şeye rağmen kazanılmış bir şampiyonluk. Her zaman. O yüzden zaten kaç yıl oldu? Şampiyonluk yok ortada. Bu kadar rağmen de ne oluyor? Sen daha akıllı hareket etmek zorundasın. Çok daha akıllı. O yüzden hep diyoruz ki burada bir üst akıl olsun. İnan bana Türkiye'de değil dünyada Fenerbahçe kulübünü tek başına yönetecek bir zihin yok. O kadar çok işte rağmen var ki baş etmen gereken. Yani en iyi takımı kursan da olmuyor. Anelkalarla takım kuruyorsun. Adamlar dakikalarca sahaya tuvalet kağıdı yağdırıyor. Hakem maçı 20 dakika uzattı diye konuşuluyor da bu maç oynanmamalıydı diye konuşan çıkmıyor bu ülkede. Yani en iyi takımı kurman da yetmiyor. En iyi hocayı getirmen de yetmiyor.
Evet.
Mesela orada ne oldu? Zico o yıl Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final oynuyorsun. Bir sonraki yıl şampiyonluk gitti diyor, hoca gönderiyor. Başkan gönderiyor hocayı falan. Ben her zaman istikrarı savunacağım. Çünkü şu kesin değil mi? Bakın bu benim tezim değil. Bütün Fenerbahçeliler yaşayarak görüyoruz. Her yıl hoca değiştirerek şampiyon olunmuyor. Bunu gördük.
Şu an gündemde Pereira'nın gideceği, yerine de Farioli'nin geleceği konuşuluyor.
Rezalet ya. Bunun konuşulması o kadar utanç verici bir şey ki Elis. Ben bunu konuşmayı şurada utanırım konuşmaya. Çünkü biz burada ne dedik? Emre Belözoğlu hakkında konuşulan onca şeye rağmen 3 Temmuz'da bu kulüp için verdiği mücadeleyi bizzat izlediğimiz önemli bir isim. Türk futbolunun en kariyerli ismi. Oynamadığı lig kalmamış ve oralarda tamamen kendi yeteneği ve saygınlığıyla tutunmuş. İtalya'dan İngiltere'ye, İspanya'ya tanınmadığı, bilmediği ülke yok. Öyle büyük bir yetenek. İnançları, yaşantısı onu ilgilendirir. 3 Temmuz'da sahada da nasıl bir kavga verdiğini gördük. Saha dışında da her zaman başkanın yanında oldu o dönemde. Benim için ben gördüğüme inanırım kardeşim bu konularda yani. Hani şimdi buradan gene bir inançlara atıf yapmayın lütfen, bu konuyla ilgili söylüyorum.
Dedik ki Emre Belözoğlu'nun yeterli tecrübesi yok dedik, değil mi? Birkaç yıl başka kulüplerde sezonlar bir tamamlasın, şampiyonluklar kazansın, Avrupa maçları oynasın. Emre Belözoğlu'nun tecrübesi Fenerbahçe'ye niye yetmez biliyor musun? İşte az önce saydığım o rağmenler için, rağmenler yüzünden yetmez. Belki Emre'nin futbol bilgisi bir takımı üst üste puanlar kazandırır, ligde başarılı bir yere de getirebilir ama atıyorum medyayla mücadeleye yetmeyebilir. Kendi tribününe yönetmeye yetmeyebilir, kendi yönetimiyle ilişkiyi sürdürmeye yetmeyebilir. Yani Fenerbahçe çok zor bir kulüp. Artık bunu en azından Fenerbahçeliler kabul etse, böyle tweet atarak o aptal aptal önerilerle 3 satırda böyle şunu yap, şunu yap, şunu yap, her şey düze çıkacak. Öyle bir kulüp değil Fenerbahçe ya. Çok zor.
Fenerbahçe kamuoyu tarafından yönetilmemeli.
Ya kamuoyu, ben ne diyorum, Fenerbahçe'yi kendi yönetim kurulu bile yönetemiyor.
Değil mi? Özetle aslında bu.
Yönetemez. O yüzden hep diyorum ki başkana yakın 3-5 kişiden oluşan bir yönetim kurulu bu kulübü yönetemez. Geçmişte de yönetemedi, şu anda da yönetemiyor. Burada her alanda iletişim mi, ekonomi mi ya da ne bileyim işte siyasetle ilişkiler mi ya da sosyoloji mi, ki Fenerbahçe'nin gerçekten sosyologlarla da çalışması gerekiyor. Hem kendi kitlesinin sosyolojisi hem ülkenin sosyolojisi açısından. Yani o kadar çok done var ki hata yapmaman gereken. Çok zor. Hiçbir şeye benzemez. Beşiktaş değil, Trabzon değil ya Fenerbahçe. Çok zor ya. Ha ben var bazen düşünürken diyorum ki artık bu takım tutmak değil, bir kulüp desteklemek falan değil. Başlıkları çıkarsan alt alta kusursuz olması gereken başlıkları kulübün. Dersin ki bu nasıl spor kulübü? Ama böyle. Bunu yaşayanlar biliyor. Normal, hiçbir şey normal değil bu kulübün. O yüzden de hep dedik ki Ali Bey de seçilmeden önce bunu atıf yapmıştı bazı konuşmalarında. Bazı kurullar oluşturulsun. İşte ekonomide danışma kurulu gibi düşün.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin yaklaşık 40 bin kongre üyesi var. Bunun içinde çok seçkin ekonomistler, hukukçular, gazeteciler, akademisyenler var. Bu insanlar zaman zaman yöneticilerle bir araya gelsinler. Mesela Fenerbahçe yönetiminde çok genç isimler var. Doğru, güzel falan. Yani tamam mı bunlar? Ya bu 10 kişi, 15 kişi bunlar hepsi her şeyi biliyorlar ve doğru yapıyorlar. Öyle mi? Ya buna mı inanıyor Fenerbahçe Başkanı? Ya olmadığı ortada. Ya bu zayıf bir yönetim dediğimizde de bunu kendisine bir saldırı olarak görüyor ki çok üzülüyorum buna. Yani Fenerbahçe başkanına saldıracak herhalde son insanım diye düşünüyorum ya. Daha ne kadar bir kulübü daha ne kadar sevebilir, daha ne kadar onun iyiliğini isteyebilirsin. Zaten işte bana yakın diye bir iletişimci, bana yakın diye bir hukukçu, işte bana sesini çıkartmaz diye iki arkadaş, böyle bir yönetim kurduğunda tablo ortada. Teknik direktör şu an konuşuluyor. Ne olacağı belli değil. Farioli konuşuluyor. Genç bir teknik adam.
32 yaşında zannediyorum. 32.
Şaka yapıyor.
Çok genç.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Süper. Yani Emre Belözoğlu bayağı tecrübeliymiş o zaman onunla kıyaslandığında.
Çok genç.
Yani Mesut'tan küçük yani.
Şu saatten sonra bir kere ben Pereira'nın içinde bir şeylerin kırıldığını düşünüyorum.
<laughs>
Adamı zorla üçlüden dörtlüye dön. İşte Mesut'u oynat. Belli ki o baskılar oldu. Ben öyle düşünüyorum artık yani en azından başkasının da farklı düşündüğünü sanmıyorum ama 5'te 5'le lige başlayan, ligin en iyi savunmasını kuran, gol yemeyen, 18 yaşında futbolcusuyla Avrupa'da 30 metreden gol atan, hepimizi gururlandıran bir futbol oynatan adamı işte bu hale getirdik. Devre bitmeden adam tükendi. İşte diyorduk ya kırılganlık. En sağlam o görünüyor diyordum hoca için. O da o kadar dayanabildi. Bitti. Şu saatten sonra günlerdir başka hoca konuşuluyor, görüşmeler yapılıyor. Şu anda bütün Fenerbahçe muhabirleri bir hoca ismi veriyorlar. Şununla konuşuluyor, bununla görüşülüyor. Ve şu aşamada Fenerbahçe kulübünün sesi çıkmıyor. Ne olduğunu bilmiyoruz. Hoca devam edecek mi, etmeyecek mi? Antrenmanlara çıkıyor. Bu adam bunları görmüyor mu? Bilmiyor mu?
Özür dilerim ama şu da konuşuluyor.
Nasıl çalışacak, nasıl konsantre olacak yani?
Şu da konuşuluyor. Sayın Başkan Ali Koç'un Göztepe maçı bittikten sonra soyunma odasına inip Pereira ile uzun uzun konuşup devre arasına kadar ya galibiyetle gidersin ya da ben yaptırım uygularım dediği de konuşuluyor. Bu da başka bir bilgi. Yani hoca değişmeyebilir aslında.
Şu aşamadan sonra şampiyonluk yani ben Elis'ciğim medyumik özelliklerim yok biliyorsun, normal bir insanım.
Değişebilir, değişmeyebilir.
<laughs> Ama dedik ki burada biz şampiyon olacağız demenin Fenerbahçe'ye şu kadar faydası yok. Dedik mi? Şu an Ali Koç'u sıkıştıran nedir? Biz şampiyon olacağız söyleminden dolayı bu kadar sıkışık.
Hı hı.
Çünkü bir taraftara döndün, bir şey söyledin. Bu takım şampiyon olacak dedin. Şu an olamayacak, öyle görünüyor. Yani zaten Trabzon bu kadar farka rağmen de şampiyon olamazsa bak bunlar ülkeyi <laughs> yakarlar, ben söyleyeyim yani. Bu kaç puan ya? 14, 16, 15 açacaksın bu kadar farkı. Yani tabii şu var. Trabzon geçmişte 9-10 puan farkı kapatmıştı yani kendi hatalarıyla. Yani 2011'de de 9 puan önde kapattı ligi. İkinci yarı bir başladı. Tak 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 3-4 maç Trabzon takılmaz diye bir şey de yok bu arada.
Tabii.
Yani Fenerbahçe nasıl İrfan Can sakatlandı, peşinden işte Mesut yoktu falan, üst üste hatalar şunlar bunlar. Ha, Fenerbahçe'ye yapılan hatalar Trabzon'a yapılmaz. Hakem hataları o olmaz da. Sakatlık olur, formsuzluk olur, bir şey olur, kaybedilebilir yani. O puanlar kaybedilebilir. Olmaz olmaz diye bir şey yok. Ama Galatasaray maçından önce sakin bir şekilde ekrana kendi kulüp kanalında Galatasaray maçını kazansak da kaybetsek de hocayla devam edeceğiz diyen Ali Koç'ta bir kırılma görüyorum. Bu çok saçma geliyor. Galatasaray maçını kaybetseydin de hani aynı olmayacak mıydı puan farkı?
Yani ha Göztepe'de kaybettin, ha Galatasaray maçında kaybettin.
Yani.
Yani sen dedin ki öncesinde kaybetsek de hocayla devam edeceğiz. Peki bu konuşulanlar ne? Bir de şu var, bu kadar dile düşürmek çok tadını kaçırıyor insanların. Hocayla devam edeceksen edeceksin, etmeyeceksen etmeyeceksin. Ben Ali Koç'un hep geç karar aldığını ve geç uygu haliyle de geç kaldığını düşünüyorum birçok şeye.
Rize Spor maçından sonra mı sizce açıklama yapar ve karar verirler? Net kararı o zaman mı verirler?
Bilsek zaten bunu bilen kim var acaba? Yönetimin bile bunu bildiğini zannetmiyorum. Yani şu ortamda Rize maçında bu hocadan bir hayır bekliyor muyuz? Ben beklemiyorum ve artık hocanın da zaten şey olmadı mı?
Yani Rize Spor maçını da alamazsa yani artık ne bileyim. Zaten kendi istifa etsin o zaman. Haksız mıyım ama şimdi yani? Lübe Hanım,
Futbol böyle bir şey değil işte. Yani futbolda var. Avrupa'da işte 3 tane penaltı kaçırmamış olsan, ligde direkleri dönmemiş olsan birkaç maçta bugün bambaşka bir şey konuşacaktık. Ya da Trabzon maçında adil bir hakem olsaydı sen hala yarışın içindeki Trabzon'la yarışa devam eden tek kulüp olacaktın. O yüzden çok zor. Yani şu saatten sonra gidip de Farioli alacağını hocayla devam etsin, sezonu bitirsin.
ben de aynı fikirdeyim.
Ya da hiçbir zaman cebinde bir B planı olmayan bir yönetimle karşı karşıya olduğumuz için hocayı gönderecekse baştan bahsettiği Bielsa seviyesindeki hocayı getirsin ki bu yıl en azından bir yapılanma yılı olsun.
Kesinlikle katılıyorum.
Çünkü geçici bir çözümle sadece bu yılı kaybetmiyorsun, bir sonraki yılda kaybediyorsun. Yani Farioli'yi getirdin. Zaten bir şampiyonluk şansın yok. Bu adamla sen uzun yıllara dayanan bir plan mı yapacaksın? Yapmayacaksın. Bu yılı kaybetmekle kalmıyorsun, dolayısıyla seneyi de kaybediyorsun. Ya bu kadar plansız, programsız, bu kadar vizyonsuz bir yönetim. Yani kabuslarında görür ancak bir Fenerbahçeli.
Peki Ömer Temelli Samandıra'ya atandı başına. Ne diyorsunuz? Doğru bir tercih mi?
Bu yönetimde kendisine herhalde kefil olabileceğimiz tek yönetici zaten Ömer Temelli. Kendisiyle de karşılaşmıştık sezon başında kulüpte. Ona da söylediğim için çok rahat dile getireceğim. Her işte olduğu gibi tecrübe çok kıymetli bir şey. Tabii ki gençliğin dinamizmine ihtiyaç var. Tabii ki heyecanlı, yeni projeleri olan insanlar tabii ki yönetimlerde olmalı ama dedim ya az önce, Fenerbahçe'de özellikle deneyim çok kıymetli. Ben ısrarla Aziz Bey'in Ali Koç'a bir bayrak devri yapması gerektiğini söylerken hep bunları düşünerek, bunların başımıza geleceğine emin olarak söyledim. Dedim ki bütün tecrübeni, birikimini alıp böyle gitme.
Zaten kaybedeceğin çok açık bir seçimde en azından yöneticilerinin yarısını bırakabilirsin o yönetimde. Çünkü bunlar hepsi Ali Koç'u da tanıyan. Ali Koç bu eski yönetici zaten Ali Koç. O yönetimin yarısı ya da gerekli olan, yani yarısı derken 6 olmaz da 3 olur 4 olur. Yıllardır Fenerbahçe'yi, işte federasyonu, ligi, medyayı, hakemleri bilen Ömer Temelli gibi 4-5 yöneticiyle devam etseydi, başlasaydı daha doğrusu Ali Koç o zaman gerçekten çok farklı olacaktı. Ona inanıyorum yani. Hem tecrübesiyle hata yapma ihtimalini azaltacaklardı, hem önerileriyle birçok hatanın yapılmasına daha başında engel olacaklardı. O yüzden çok üzülüyorum. Yani 20 yıllık bir Aziz Yıldırım dönemi, başkanın kendisini kastetmiyorum. Tüm o 20 yılın birikimi. İşte Ömer Temelli öyle bir isim. O 20 yıllık deneyimi şu an yönetimde temsil eden isim. Futbol şubesinin başından beri yanlış yönetildiğini düşünüyorum. Hep de söylüyorum. Futbol şubesi böyle yönetilmez. Zaten ortaya affedersin bu paçavra gibi sonuçlardan sonra orada zaten asıl değişikliğin o zihniyetin orada değişmesi lazım. Yani kim yönetiyorsa bu kulüpte futbol şubesini bu işi bilmiyor. Kim yönetiyorsa, orada kim geziyorsa o koridorlarda. 4 yıldır ortaya çıkan bu tablonun sorumlusu o koridorlarda gezenler. Yani maçtan önce, maçtan sonra takımı öpüp böyle hadi aslanım falan deyip bu değil ya yöneticilik. Böyle bir şey değil.
Hı hı.
Ya da çok samimi söylüyorum. Üçlü olmaz, takım dörtlü olmamalı. Mesut mutlaka oynamalı. Ya Muhammed diye pırıl pırıl bir çocuk vardı. İleriye hallaç pamuğu gibi atıyordu maçlarda. Pozisyonlara da giriyordu, takım ileride taşıyordu. Ne oldu bu çocuk yok ortada. Ben isme bakmıyorum. Tabii ki Mesut oynasın. Hazır bir Mesut oynasın. Başımın üstünde yeri var. Ama Göztepe maçında Mesut'u almadı değil mi oyundan? İrfan'ı aldı.
İrfan'ı aldı.
Neden İrfan'ı aldı Mesut'u değil de?
Hatta çok konuşuldu.
Oyundan düşmüş bir Mesut'u almadı da İrfan'ı neden aldı? Çünkü belli yani, alma demişler.
Evet.
Oyundan düşmüş adamı almayan hocadan artık hayır beklemem ben. O yüzden Rize
Zalai'yi oynatmaması da çok tepki gördü.
maçına her şey olabilir. Çünkü bence bu adam zihnen bu takımdan koptu. Ben öyle hissediyorum en azından.
Peki. Bir tane süper chatimiz varmış zannediyorum. Gelsin ekrana. Roykan. Hoca değişirse başkan kendiyle çelişir net demiş.
Zaten bu bence Ali Koç'un hobisi kendiyle çelişmek. Bundan keyif aldığını düşünmeye başladım. Ne söylediyse tersini yapıyor çünkü.
Evet. Peki son olarak size şunu sormak istiyorum. Bugün Takvim Gazetesi'nde bir haber çıktı. Sayın Başkan Ali Koç'un 200 tane kongre üyesini mahkemeye verdiği ve disipline sevk ettiğine dair.
Ne gerekçeyle?
Kendilerine sosyal medyadan eleştiride bulundukları iddiasıyla.
Eleştiri değil de hakaret varsa açmıştır. Eleştiriye de dava açacağını zannetmiyorum.
Fakat kulüpten yalanlama geldi konu hakkında.
Ha.
Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Takvim Gazetesi bunu hep yapıyor.
Yani bunu <laughs> Takvim gazetesinin tabii buradaki bu bir fıkra olsa gerek.
Hep Fenerbahçe ile ilgili yalan manşetler atıyorlar.
Çünkü Takvim gazetesi böyle çok sesliliği falan destekleyen, böyle insanların fikirleri nedeniyle bazı topluluklardan uzaklaştırılmasını eleştiren, hani böyle bir kültüre ait bir gazeteymiş gibi bunu haber yapmışsa çok komik tabii. Yani bir kurumun başındaki iki kişinin iki dudağı arasında yaşayan bir medya var artık ülkemizde.
Hı hı.
Yani neyi savunuyorlar yani? Herkes her şeyi söylesin, eleştirsin. Mesela Takvim Gazetesi'nin çalışanları kendi şirketlerinin başındaki ismi eleştirebiliyorlar mı mesela sosyal medyada? Yani kulüp yalanlamış. Bu arada hani ona inanarak söylemiyorum. Belki de açılmıştır dava, bilmiyorum. Açılmadı diyorlarsa açılmamıştır muhakkak da. Ama yani Takvim Gazetesi'yle ilgili bir değerlendirme yapmak da komik. Yani ben daha mesela Takvim Gazetesi'nden kimseyi bilmiyorum Twitter'da. Var mı yazan çizen? Kim Takvim'in başında kim var? Kim Takvim Gazetesi'ni kim yönetiyor mesela? Kimi eleştiriyorlar? Davalık olabilecek bir tweet atmışlar mı bugüne kadar falan. Komik yani, hakikaten üstüne durmaya değmez. Ama işte madem konulardan biriydi, onu da değinmiş olduk.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
Umarım Pereira gitmeli mi kalmalı mı sorusuna cevaben onu da son ben şu saatten sonra hiçbir hocanın Pereira'dan daha fazla katkı sağlayabileceğine inanmıyorum.
İstikrar devam etmeli diyorsunuz herhalde.
Sonuçta bu onun takımı, onun kurduğu bir kadro. Farioli gelip de buraya sihirli değnekle dokunmayacak, değil mi? Yani böyle bir anda Mesut Özil başka bir insan olmayacak ya da ne bileyim Kim Min-jae başka bir zaten şahane de o değişmesin, öyle kalsın ama yani ben artık teknik direktörü konuşmaktan da çok sıkıldım. Geçen hafta Galatasaray'ı yendik. Aydoğan Bey'e izleteceğim bu videoyu. O yüzden ismini anıyorum. <laughs> Geçen hafta yine yenemediniz diye WhatsApp'tan asabını bozduğumuz Galatasaraylılar bu hafta bize işte yine yeni teknik direktörünüz hayırlı olsun, şu geliyormuş, bu geliyormuş diye espriler yapıyorlar. Abdullah Avcı Trabzon örneğine bir atıf yapmak gerekirse Sergen Yalçın, Fatih Terim, bakın üçü de şunu biliyoruz en azından. Aynı hocayla devam ettiğinde hiç olmazsa 2 senede bir, 3 senede bir şampiyon oluyorsun aynı hocayla devam edersen. Yok her sene değiştirirsen hiçbir şey olamıyorsun. Biz bunun yaşayan örneğiyiz değil mi kulüp olarak?
Ama bu yönetim anlayışıyla hocayı böylesine boşlukta bırakan, böyle işine gücüne karışan bir yönetim anlayışıyla Pereira'nın da artık eskisi kadar verimli olabileceğini düşünmüyorum. Ama Farioli vesaire, işte ne bileyim bir Türk Mustafa Denizli ve ya bırakın hocayla devam edelim derim ben ama adam kusursuz olduğu için değil. Onu da söyleyeyim. Yani hata yapmıyor diye değil. Herkes hata yapabilir. Sorun o değil. Sorun ben artık bahsi geçen şu vizyonu görmek, o istikrarı yaşamak istiyorum. Sonuç ne olur bilmiyorum.
Süper chatimiz var.
Gelsin bakalım.
Gelsin. Kadir Topal, Öğrenci Tribünü grubuna hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Öğrenci tribünümüz var değil mi?
Hoş geldiniz efendim. Sağ olun. <laughs>
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet. Abone ve beğeniyi hatırlatalım mı?
Evet, kanalımıza abone olmayı ve yayınlarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Gencalar sundu.